Çekinik genle X kromozomu üzerinde taşınan bir tür hastalık bakımından Mehtap ve Serkan'ın genotipleri yandaki gibi modellenmiştir. Buna göre yargılardan hangisi ya da hangileri doğrudur? Birinci öncülümüz Mehtap taşıyıcıdır. Görüyoruz arkadaşlar, Mehtap'ın büyük harf küçük harf bulunduruyor. Yani melez dölümüzü bulunduruyor. Bu yüzden taşıyıcıdır. Bu doğru. 2. Bu hastalık Serkan'ın fenotipinde ortaya çıkmıştır. Küçük a ile gösteriliyor gördüğünüz üzere. Evet, bu da doğru. Mehtap ve Serkan'ın çocuklarından tamamı bu hastalık bakımından sağlıklı olur. Bu yanlış arkadaşlar. İsterseniz çaprazlayalım. Şöyle küçük a küçük a. Büyük A olamaz zaten yanında. Mutlaka küçük a ile başlıyor burası. Çaprazlayalım. Birinci ile birinciyi, birinci ile ikinciyi, ikinci ile birinciyi, ikinci ile ikinciyi. Gördüğünüz üzere sağlıklı birey olması için büyük A, büyük A olarak göstermesi gerekiyordu. Yani cevabımız burada Bursa.